Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala hayri halkihi seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Nasıl dünyada insanın çok mühim bir işi varsa, o da o işini tehir ediyor, gaflete dalıyor, yapmıyor ise, o işin yapması için çok tehir etmek suretiyle zamanı geçiyor, sonra hatırına geliyor, o gaflet uykusundan sanki yeni uyanıyor, pişman oluyor, yanlış yaptım, hep gaflete daldım, bu işi yapmadım, çok mühim idi. Nasıl o kişi pişman oluyor ise, bizimki de ahiretinki de aynen öyledir. Ahiretten gafil kalıyoruz. Görüyoruz birbirimizi, kendimizi görüyoruz. Gaflete dalıyoruz, dünyanın manzarasıyla aldanıyoruz, hep onunla meşgul oluyoruz. Ama ahiretinki çok mühimdir. Çok çok mühimdir. Anlatılmayacak kadardır. O kadar mühim. Öyle olduğu halde gaflete dalıyoruz. Ahiret için bir şeyler yapmıyoruz. Ama zamanı gelince çok pişman olacağız. Pişmanlıkta menfaat yoktur o zaman. İnsan öldükten sonra ahiret ameli silinmiş oluyor. Daha yapmak mümkün değildir.
Çünkü kafirler de o zaman pişman oluyorlar. İnanmadığı için, amel-i salih yapmadığı için onlar da pişman oluyorlar. Ama ruh bedenden çıktıktan sonra daha pişmanlık menfaati yoktur. Şu anda abiyle sizin gibi ben sizin bu gelmelerinize gıpta ediyorum. Evet. Allah beni de sizin sevabınızdan mahrum etmesin. O kadar benim yanımda kıymetlidir. Çünkü Allah'ı razı etmiş oluyorsunuz. Ahiretinizi teminat altına alıyorsunuz. O kadar bir sefer birkaç seferde daha dedik ya, bir kişi bir köyden bir köye gitmek istiyor. Ama Allah Azze ve Celle daima insanın kalbinin üzerine müttali olduğu için o kişi ne için gittiğini biliyordu. Bir melaiketini gönderiyor onun peşine iki köyün arasına. Melaiket ona diyor ki sen nereye gidiyorsun? Filan köye gidiyorum. Ne için? Bir arkadaşım vardır, Allah için ona seviyorum, onun ziyaretine gidiyorum. Senin bir ihtiyacın onun yanında temin etmek için yok mu? Hayır, hayır. Sadece Allah için seviyorum ona, Allah için onun ziyaretine gidiyorum. Melaike diyor ki ona, Allah senin kalbini biliyordu. Bana dedi git ona söyle. O nasıl benim için onu dost yaptı, ben de onu dost olarak kendime kabul ettim. İşte böyle olduğu için ben diyorum sizin gelmenize gıpta ediyorum. O kadar Allah razıdır ondan. Onun için de ben böyle diyorum. Allahu Zülcelal bütün mümin arkadaşlarımıza nasip etsin böyle inşallah. Nasıl Allah Azze ve Celle o kişinin kalbinize, kalbine müttali idi ve onun peşine melaiket gönderdi, niyetini biliyordu. Allah Azze ve Celle daima bizim kalbimizin niyetini biliyor.
Ayet-i kerimede böyle şöyle buyuruyor. İnne Allaha kâne aleykum rakiben. Allah sizin üzerinde rakiptir. Yani bir milim dahi Allah kalbimizden gafil olmuyor. Devamlı kalbimizden ne geçerse Allah biliyor ve ona göre de bizimle muamele edecektir kıyamet gününde. Onun için diyorum daima bizden geldiği kadar yalvarma duygusu. Allah'a yalvaralım. Eğer biz tam onun hakkını zahiri olarak yerine getirmiyorsak da ona yalvaralım. Ya Rabbi, benim zayıflığımı, yaptığımın olan amelinin sana tam layık olmadığı için ben sana yalvarıyorum ya Rabbi, rahmetiyle benimle muamele et, fadliyle, keremiyle, ihsanıyla benimle muamele et diye daima bu şekilde kalbimizde bulunduralım inşallah. Demeyelim ben yalnızım, burada kimse yoktur. Daima bilelim Allah bizimle muttalidir, bizimle beraberdir. Gözümü kapatıp açıncaya kadar dahi Allah bizden gafil kalmıyor. Muaz radıyallahu teala anhu, Peygamber aleyhisselam ona çok severdi. Bir gün dedi, ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, bana vasiyette bulun. Peygamber aleyhissalatu vesselam cevap verdi ona. Sen daima Allah'ın takvasında bulun. Ve Allahu Zülcelal'e zikir et. Bütün ağaçların yanında, bütün taşların yanında, bütün toprağın yanında, nerede olursan Allah'a zikir et dedi ona. Bir hata nefsine uyduğun zaman, yaptığı zaman hemen tövbe et o hatadan sonra.
Bir rivayete diyor, Allah'a ibadet et, sanki Allah'ı görüyorsun gibi. Ve nefsini ölülerden hesapla ya Muaz. Bu şekilde Muaz dedi, bana vasiyette bulun ya Resulullah. Dedi, kendi nefsini ölülerden hesapla. Hesaplarsak ne yapacağız biliyorsunuz? Ama dedim ya, kafirler de o zaman pişman oluyorlar. Ya leyteni kuntu turaben. Onlar görüyorlar ki hayvanlar, onlar da ara, kendi aralarında Allah hesap görüyor onlara. Bir hayvan bir hayvana vurursa onun hakkını ondan alıyor. Ondan sonra toprak oluyorlar. O zaman kafirler diyorlar, ya Rabbi keşke biz de toprak olsaydın. Ya leyteni kuntu turaben. Keşke ben de toprak olsaydım. Ayet-i kerime de geçiyor böyle. Kafirler de dahi yok olmasını istiyorlar kıyamet gününde. İşte Peygamber Aleyhisselam Muaz'e diyor ki, kendini ölülerden hesapla. O zaman neler amel yapacağız? Nice ameller yapacağız o zaman insan kendini ölülerden hesaplarsa. Ve Allah diyor, ağacın yanında, taşların yanında, dağların yanında, nerede olursan ol, Allah'ı zikret. Çünkü onlar, onlar kıyamet gününde hepsi şehadetlik yapacaklar bize. İşte işte o zaman sevabın yerinde sen günah yaparsan gene o Allah halktığı olan toprak olsun, taş olsun, ağaç olsun, ne olursa olsun o zaman günahlar da şehadetlik yapacaklar. Filan kişi filan senede, filan ayda, filan günde, filan saatte benim yanımda Allah'a namaz kıldı, zikir yaptı, hayır yaptı. Eğer hayırlar olursa. Onun yerinde de neuzu billah benim yanımda Allah'a karşı isyan etti, günah yaptı, şu günahı, şu günahı.
Camiden şey yapıyorum sizin huzurunuzda, çok pis günahlar da dahi o ağaçlar, o taşlar onun üzerinde şahitlik verecekler. Ve tanıdığı ve tanımadığı bütün insanların huzurunda gene o ağaçlar, o topraklar hepsi bizim üzerimize şahitlik yapacaklar diyeceğim. Ya ne mutlu Allah Azze ve Celle ibadet, zikir, hayır ona nasip ederse bu Allah'ın mahlukatları, taşlar, ağaçlar ne varsa kıyamet gününde bütün insanların, peygamberlerin, evliyaların, tanıdığın ve tanımadığın bütün insanların huzurunda şehadetlik yapmak. Bunları düşünmek lazım işte. Bazı, bazı şeyler var, kişi bir ufak çocuktan da haya ediyor onun yapması. Gizli yapmak istiyor. Kötü olduğu için. E oraya düşünmüyor muyuz ki o amel, o yaptığın şey Allah'ın huzuruna, peygamberlerin huzuruna, evliyaların tanıdığın ve tanımadığın bütün kişilerin yanında sana şehadetlik verecek, açığa çıkacak. Yani Allah öyle merhamet sahibidir, öyle kullarına seviyor bakıyorum, tövbe nasip etmiş tövbe. Ne günah yapmışsen, ne günah yapmışsen, tövbe edersen o günah Allah'tan başka kimse bilmez. Allah da Azze ve Celle de afu edecek ve ne peygamberler ne senin omuzundaki olan melekler, onlar yazmışlar ha. Melekler yazmışlar ama unutuyorlar. Allah öyle kudret ve azamet sahibidir. Tövbe edelim işte. Ha, tövbenin kıymetini bilmiyoruz. Sen günah yaptın, bu günahla cehennem ateşine gireceksin. Kolay bir şey, ya Rabbi özür dilerim ben bu günahı yaptım, pişman oldum, keşke yapmasaydım. Böyle de ya, senin Rabbindir. Bu kadar tövbe kıymetli olduğu halde, kolay olduğu halde yapmamak çok kendimize yazık ediyoruz yani.
Onun için anlatın. Bir yerde oturduğunuz zaman tövbe almayanlar varsa onlar içinde, ya tövbe böyle kıymetli, kolay, rahat bir şey, tövbe edin. Özür dileyin Allahu Zülcelal'a karşı, ya Rabbi. Gaf, zamanım gafletle geçti, günahı yaptım, şunu yaptım, bunu yaptım. Özür diliyorum ya Rabbi, keşke yapmasaydım. Sen öyle kudret ve azamet sahibiydin. Ben de böyle senin bir zayıf kuluyum. Yaptım ama sana karşı beni affet ya Rabbi. Bu kadardır tövbe ya. Kolay bir şey. Ondan sonra kıyamet gününde dedik ya, o meleklerin, o peygamberlerin, o evliyaların, o tanıdığın ve tanımadığın insanların yanında senin dünyadaki olan günah kimse bilmeyecek. Allah'tan başka. Allah biliyor ama kimseye göstermiyor Allah Azze ve Celle. Bu kadar kıymetli olan bir şey fırsat elimizdeyken yapmamak çok yazık etmiş oluyoruz kendimize. Evet, o zaman Peygamber Aleyhisselam Muaz'e dedi ki Allah'a ibadet et sanki Allah'ı görüyorsun gibi. Ve kendini ölülerden hesapla ya Muaz. Yani kendi çaremize bakmamız lazımdır. Sen kendi nefsine his ettin. Günah yapma, kendi nefsine uyma, böyle bir şeyler his ettiğin zaman onu ona de ki bak senin önünde cennet var, cehennem var. Amel-i salih yaparsan cennete gireceksin. Günah yaparsan cehenneme gideceksin. Nasıl bir arkadaşına nasihat ediyor isen o şekilde nefsimize böyle hesap görmek, ona nasihat etmek lazımdır. Nasıl dünyada bir kişi sana bir emanet teslim ettiği zaman sen onun emaneti tam yerine getir, getirmesen sana hain diyorlar ise, bir de insanlarla arasında bazı emanetler var.
Allahu Zülcelal'in bazı emanetleri bizim üzerimizde var. Kulların bazı emanetleri var üzerimizde. Ailem, ailemizin emanetleri var, çocuklarımızın emanetleri var. Herkesin kendine göre bir emanet almış oluyor üzerine. Üzerine bir emanet almış oluyor. Allahu Zülcelal'in emaneti onun emir ve nehileridir. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'la beraber gönderdiği olan emir ve nehiler Allahu Zülcelal'in emanetleridir. Emirleri yerine getireceksin, nehilerden kendini muhafaza edeceksin. Böyle yaptığın zaman Allah sana verdiği olan emaneti hakkını yerine getirdin, Allahu Zülcelal senden razı olacak. Kulların emaneti birbirlerimize karşı hak hukuklar var, güzel ahlak. Bu şekilde kendi aramızda da birbirlerimize karşı emanetler vardır. Onları da yerine getirmek. Kendi evimizdeki olan aileye onlar da bazı emanetleri vardır üzerimizde. Hulasa olarak Peygamber Aleyhisselam buyurmuş: Kullukum ra'in, kullukum mes'ulun an ra'iyetihi. Hepiniz çobansınız, hepiniz çobanlığınızdan mesulsünüz. Demek ki her insan bir şeye karşı vardır. En az, en az nefsimize çobanız. Hiç kimse onun altında yok iken de kendi nefsi vardır. Nefsimize de çobanlık yapmamız lazımdır. Gözümüze, dilimize, kalbimize, elimize, ayaklarımıza çobanlık yapmamız lazımdır. Allah'a karşı hata yapmamak için, daima hayırlı şeyler yapmak için bu şekilde kendi nefsimize de çobanlık yapmamız lazımdır. O da emanettir bize. Bu şekilde herkes emanet sahibidir Allahu Zülcelal'e karşı. Bu şekilde herkes kendi emaneti noksansız olarak Allah'a vermesi lazımdır.
Peygamber aleyhissalatu vesselam buyuruyor hadis-i şerifinde: La imane limen la emanete lehu. Emaneti olmayan, emanetine hainlik yapan imanı yoktur buyuruyor Peygamber aleyhisselam. Neuzubillah. O zaman bizden geldiği kadar bu Allahu Zülcelal bize verdiği olan emanetleri yerine getirmek için gayret gösterelim. Ama sonra da diyelim ya Rabbi sen demişsin ve hulikal insanu daifen. İnsanlar zayıf olarak yaratılmıştır. Ben bu zayıflığıma göre benden geldiği kadar yaptım. Geri kalanı ya Rabbi sen tamamla, beni affet. Allah'a yalvaralım. Allah da merhamet sahibidir. Çünkü o yüz rahmeti yaratmış, sadece dünya Adem'den aleyhissalatu vesselam dünya kopuncaya kadar bir rahmet, o yüz rahmetten bir rahmet yeryüzüne indirmiş. Görüyorsunuz, anne baba ne kadar çocuğuna seviyor. Kucaklıyor onu falan şöyle böyle ahir görüyoruz. Ne kadar böyle o rahmettir ha. O rahmetten dolayıdır işte. O rahmeti Allah indirdiği için, o kulların kalbine koyduğu için öyle baba ana kendi yavrusuna merhamet yapıyor. doksan dokuz rahmeti ahirete bırakmış. doksan dokuz rahmet ahirete bırakmış. Onunla inşallah bizimle rahmetiyle muamele edecektir. Yalnız dediğim gibi bu dünyada da biraz gayret gösterelim. Biraz gayret gösterelim. Bak benim kulum diyor ben zayıfım. Ve hulikal insanu zayıfen. O zayıflığıyla yaptığı kadar yapıyor. Geri kalanı da Allah Azze ve Celle merhametiyle onunla muamele edecek inşallah. Allahu Zülcelal hepimize razı olacak şekilde ameli salih nasip etsin. O bizi kendi nefsimize teslim etmesin. Daima razı olacak olan ameli salih hepimize nasip etsin inşallah.